Arkadaşlar hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu ilk sesli videom. Destemiz böyle. yedi bin yüz kupadayız. Globalde dört bin yedi yüz elli altı, yerelde elli altıncıyız. Girelim bakalım maçlarımıza. İskelet fıçısı. Sadece kös köstebe var mıdır ki bu adamın? <laughs> Şöyle bir yoklayalım. Arkadaş dedim Mega Minyon. Şöyle bir dondurma atalım. Cadı attı. Kuleye vursana canım. Aferin. Yani. Bir de köstebeği var aynen. <laughs> Goblin. Geçemeyince gitti. Kuleye vurdu. Valkür. Atmadı. Yani iskeletleri çok güzel konumlandırdı. Şöyle oklarımızı atalım. Bir emoji de gönderelim arkadaşlar. Şöyle bir öpücük konduralım. Yani. Elimde yani kanka atıcım var. Şöyle bir atak deneyelim. Dedim, o da atak denedi. Şu arkadan da şu cellatımızı gönderelim. Orayı <laughs> Oraya gazi olduktan sonra oklarını attı. Neyse, canı sağ olsun diyelim arkadaşa. Heyecanlanmış herhalde. Hafif arkadan da şöyle bir cool müziğimizi verelim.
O aynen. Yani arkadaşlar güzel gidiyor. Bir yoklayalım arkadaşı bir daha. O da hata çıktı zaten. Ve kuleyi aldık. Oklar atacaktım gene hani ne olur ne olmaz diye. otuz iki kupayı aldık arkadaşlar. Yani benim için sakin maçtı. Kapı çaldı. <clears throat> Bir arkadaşın kupasına bakalım. Yani bu sezon en yükseğe çıkmış. Onun dışında yok. Biz de maça girelim tekrardan. Bombacı attı. Elektro dev geçmiş olsun. <laughs> Bir bakalım. En gıcık olduğum deste arkadaşlar bu arada. Ateş ruhu vuracak, yapacak bir şey yok. Şöyle bir ok atalım yani elimiz dönsün hem. Hmm. Ya atağa kalkacaktım da. Şimdi deprem var yıldırım mı? Acayip çok merak ettim. İki soru. Yani deprem varmış. Ya Allah'tan yıldırım yok. Açtım müziğe bak. Kanka o bir kere olur yalnız ha. Sen şımardın iyice.
Yani diyorsun ki alacağım orayı. Kolay gelsin kardeş. Ya yıldırımın yok ya cidden. Eyvallah be. Hmm. Depremini atacak. O vuramayacak derken ben bir atağa kalkayım ha, değil mi? Sen fazla şımardın. elliye elli. Kanka çok garip oynuyorsun da vermem ya. Cidden değişik. Hani uyuz oldum sana ayrı bir. Ha, deprem atarsın anca zaten. Aslında o çevirdiği için kuleye atmayacağım. Buradan da bir depremin dönmemiştir umarım. Döndüyse de kanka alacağım. Zorlama, Allah Allah. Bomacıya vur lan. Aferin. <laughs> Onu da fail attı. Şöyle bir gönderelim. Hmm. Orada Tesla Allah'tan ölmemiş. Ah, mega kuleye kilitlendi ve Laz bir de kızıyor. <laughs> Şu bıçalım Erkan abi gibi. yirmi beş tane de Joker kart enler. Onu alalım. üç bin beş yüz arkadaşlar, hedefim bu arada bin. Beraber çıkacağız inşallah. Şu kırk altıdayız. Bir arkadaşın ya iki bin dört yüz yani yedi bin üç yüz görmüş. Bakalım bu sezon ben de görürsem güzel olur. Hani hedefim sekiz bin, bu sezon yedi bin üç yüz yaparsam olur gibime geliyor. Tabii bu sekiz bin bir dahaki sezon.
Şu okları çevirsem mi ki? Lazım olur mu? <laughs> Anti geldi bakalım arkadaşlar. Oo, dondurma lütfen gel be. Aa. Dondurma gelmedi. Arkadaşlar dondurma gelse şurayı dondurduğumuzu düşünsenize ya. Olmadı bu. İşte yakışmadı bu usta. Hani bir şeyden korkuyorum. O yaşlı cadı hepsini domuzlara çeviriyor ya. Benim için cidden o büyük sıkıntı. Hmm, Mini Pekka diyor arkadaş. Beklerim kanki, sen bekliyorsan ben de beklerim yani. Kıvılcımı attı direkt. Oğlum yaşlı cadı atma ne olur ya. İlla bir yapacağım diyorsun yani. Önüne de goboyu atacak. Sıkıntı be. Ha ne diyorsunuz? Yani büyük ihtimal üçledi arkadaş. Hani cidden o bizi bozuyor ya. Neyse arkadaşlar. Sağ olun hani bir tane de mağlubiyetimiz olsun. Cidden yapacak buna bir şeyim yoktu. Hani dondurmasam sol tarafta sıkıntı olacaktı. Neyse bir maça daha girelim o zaman arkadaşlar. Anti arıyor büyük ihtimal şu anda.
Şöyle bir Tesla kuralım. O arkadan da bir İbrahim Tatlıses. Tamamdır abi. Minibüste olmam lazım şu anda ya. <laughs> Ne işim var burada falan. Benim kuş da orada. <laughs> Gel lan maçımı izle. Kim bu gözlerindeki yabancı cellat adamdır. Daha sen dondurmamı görmedin yalnız ha. Söndü içimin ateşi bitti. Ah be, vuraydın ya. Cellat. Bir tanesi nasıl kaçtı ya? Oha. O kadar da vurmazsın be.
Yani okları atmış mı? Yok, tomruk.
Lay's'in gülümseyen paketlerindeki kare kodu okut. Gülümseme filtresini kullan. Fotoğrafını paylaş. Gençlerin eğitimine destek ol. Lay's'le gülümseme zincirinin bir parçası ol.
Çevirdim mi lan? <laughs> Aldık arkadaşlar. Cidden <laughs> bayağı bir odaklandım, konuşamadım. otuz üç kupamıza bereket versin. Neyse arkadaşlar, yani yeter cidden bu kadar. Apo sen de izledin maçımı. Şu arkadaşına bir bakalım geçmişine. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hani beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz dislike atın. Hani bana deyin, fikir önerin yorumlarda falan. Ee, bu arada videoyu paylaşıp daha büyük kitlelere ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Cidden izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.